Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni gelen güncellemenin bilinmeyen özelliklerini inceliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce arkadaşlar like'ınızı yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Like çok önemli. Bu videoya sizden yirmi like bekliyorum arkadaşlar. yirmi like. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar abone çoktan olmuşsunuzdur zaten, ben size inanıyorum, güveniyorum arkadaşlar. Şimdi ilk özelliğimize başlayalım. Arkadaşlar ilk özelliğimiz, bakın arkadaşlar direksiyona dikkat edin. Şu an çeviriyorum arkadaşlar direksiyonu. Arkadaşlar direksiyon eskisinden daha koyu arkadaşlar ve daha belirgin bir direksiyon var. Ya benim gözüme çarptı gerçekten. İlk yüklediğimde ilk gözüme çarpan bu oldu arkadaşlar. Yani direksiyonu böyle yapmaları çok bir şey de katmamış, bir şey de olmamış <laughs> yani arkadaşlar. Arkadaşlar son videoda söylemiştim, yani bayağı söyledim. Ee, son videoda değil başka videoda arkadaşlar All Size Game sanırım sesimizi duydu arkadaşlar. Ve pazara yeni bir e, satış yeri eklemişler arkadaşlar. Hemen şöyle girip göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buraya böyle eklemişler. Muhtemelen buraya sonrasında böyle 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 ekleyecekler arkadaşlar. Ya çünkü giderek oyuncu sayısı artıyor pazarda arkadaşlar. Sığmıyoruz pazara. Çok iyi olmuş gerçekten böyle yapmaları. Ve arkadaşlar bir diğer detay ise arkadaşlar şurada bakın car yazıyor. Şu an ekranınıza gelen resimde ise arkadaşlar eskiden car settings, araba ayarları yazıyordu. Şimdi sadece araba yazıyor arkadaşlar. Yani bu da dikkat çekici bir şey arkadaşlar. Ya arkadaşlar öyle işte. Şimdi arkadaşlar diğer bir özelliğimize geçelim. Arkadaşlar kaliper boyama gelmiş. Yani bence çok gerekli değildi ama yani yine belki bir şey katar yani, ben siyah yaparım arkadaşlar. Valla belli de olmaz, bir şey katarım oyuna. Katabilir, katmaya da bilir arkadaşlar. Bilemedim yani o anlamda. Bakacağız arkadaşlar, bakacağız. Diğer bir yeni gelen özelliğimiz ise arkadaşlar, bu da detay bir özellik. Kaliperi belki biliyor olabilirsiniz arkadaşlar ama bunu birçoğunuzun bilmediğine eminim. Arkadaşlar bakın, normalde sadece şu vardı, bakın böyle falan yakınlaştırıyorduk. Şimdi arkadaşlar böyle yakınlaştırma tuşu gelmiş arkadaşlar. Eskiden yoktu, kesinlikle çok iyi olmuş arkadaşlar. Yani yakınlaşıp fotoğraf çekebiliriz. Bir fotoğraf. Arkadaşlar çok mu yakınlaştırdık? Aa, göremiyorum. Aha araba orada. Dın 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 dın. Arkadaşlar drone'u çok kontrolsüz oluyor şu an. Neyse arkadaşlar.
Ve arkadaşlar şurada farklı ses şeyleri gelmiş. Car volume, ambiance volume, sound volume, böyle ayrı ayrı şeylere ayırmışlar arkadaşlar. Önceden böyle ayrı değildi arkadaşlar yani ben mi yanlış hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyorsam yorumlarda belirtin arkadaşlar, çünkü bence yoktu. Arkadaşlar bir diğer yeni gelen özellik ise arkadaşlar ben eskiden kör değilsem yani diğer grafik ayarında bunu göstermiyorsa mı? Yok değil. Tamamdır. Arkadaşlar ee, bakın burada kilogramlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ve, ve işaretler gelmiş değişik değişik ve daha geniş bir yer haline almış burası. Ya buranın da böyle olmadığına eminim arkadaşlar. Ha, çalışan olduk. Ya buranın da böyle olmadığına ben eminim arkadaşlar. Ya olsa görürdüm yani arkadaşlar. Oynuyoruz yani oyunu ne de olsa. Vallahi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar, böyle bir genişletmişler, güzel olmuş. Arkadaşlar ben az önce tam videoyu kapattım. Orayı montajda keseceğim. <laughs> Ama bir baktım böyle ilerlerken burası değişmiş. Yani güzel olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir detay özelliğimiz de arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burası yenilendi arkadaşlar. Eskiden eminim böyle değildi arkadaşlar. Benim kafa ya böyleyse arkadaşlar benim kafa gitmiştir, onu bilin yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu da güzel olmuş bence. Yani çok da önemli değil bu kısım. Ve arkadaşlar bu ya güncelleyenler fark etmiştir ama ya güncellemeyenler için yani birçok videoda yok arkadaşlar. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kendi adımız görünüyor. İşte bu arkadaşlar, üreten oyuncu adı arkadaşlar görünüyor. Bu da kesinlikle değişik bir bug değil. <laughs> Yeni özellik arkadaşlar. Ama değişik ve güzel olmuş arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğer bir özelliğimiz arkadaşlar. Arkadaşlar uçma bug'ı geri döndü arkadaşlar. Artık yine uçabiliyor. Oğlum uçma bug'ı lan. Arkadaşlar geri dönmüştü ya. Bir dakika arkadaşlar bakın. Deniyorum bakın. Arkadaşlar dün yayında uçuyordum ben ama. Arkadaşlar vallahi uçuyordum ya yayında. Ha yo. Hadi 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 arkadaşlar hadi. Arkadaşlar dün ben yayında uçarak gidiyordum ama ya. Arkadaşlar hadi hadi uç uç uç. Arkadaşlar uçma bak geri dönmemiş. Ama arkadaşlar son yayınımı izlerseniz arkadaşlar orada uçuyordum bayağı arkadaşlar. Yani harbiden uçuyordum ya. Bir, bir kere daha deneyeyim arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, vallahi uçuyordum dünkü yayında ya. Arkadaşlar uçma bug'ı geri döndü arkadaşlar. Bana ne, kabul etmiyorum. Dünkü yayında uçuyordum ben arkadaşlar ya. Arkadaşlar şimdi gidin o yayını izleyin arkadaşlar. Kanadı var. Uçma bug'ı bence geri dönmüştür arkadaşlar, ağlayacağım. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, hoşçakalın arkadaşlar. Ama buraya yayından kaydını belki koyarım arkadaşlar. Koymam muhtemelen, üşenirim. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ve arkadaşlar bir diğer özellik ise arkadaşlar uçma bug'ı geri döndü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekrar eskisi gibi uçabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın gösteriyorum arkadaşlar. Biraz daha biraz daha böyle devam ederse olacak arkadaşlar, olacak olacak. Devam edelim, olacak arkadaşlar. Bakın arkadaşlar uçma bug'ı geri döndü. Demiştim arkadaşlar. İşte uçma bug'ı. İşte en efsane bug arkadaşlar. Geri döndü. Aa, arkadaşlar çok mutluyum geri döndüğü için. Uçma bug'ı hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşçakalın.